Arkadaşlar mübadele göçünü anlatmışız. Demişiz ki mübadelenin kelime anlamı değişimdir. İki ülkenin karşılıklı ve zorunlu olmak şartıyla. Bakın karşılıklı olacak, zorunlu olacak ve siyasi olacak. Tamam mı? Sebebi ekonomik olmayacak. Göçlerin çoğunun sebebi ekonomikken mübadele göçleri siyasidir. 1. 2. Zorunludur. 3. Diğer siyasi göçlerden farkı da karşılıklı nüfus değiştirmedir. Değişim olduğu için mübadele deriz. Buna göre Türkiye hangi ülke ya da ülkelerle mübadele göçü yapmıştır arkadaşlar? Şimdi Yunanistan'la bir mübadele göçü var. Lozan'dan sonra Türkiye, Yunanistan, Türkiye'deki Rum vatandaşlarla Yunanistan'daki Türk vatandaşlar karşılıklı nüfus değişimi yapılıyor. Ve arkadaşlar buna mübadele diyoruz. Almanya ile daha çok işçi göçleri var, değil mi? Arkadaşlar Bulgaristan'ı karıştırmayın bakın. Bulgaristan'la da siyasi bir göç var. 1980'li yıllarda Bulgaristan'dan Türkiye'ye gelen bir nüfus var, değil mi? Zorunlu göçe tabi tutulan, gene sebebi siyasi olan bir göç var. Fakat bizde Bulgar olup biz onlara yollamadık. Yani karşılıklı bir değişim değil. O yüzden burada Bulgaristan'a düşebilirsiniz. Yani 1 ve 3 C'ye düşebilirsiniz. Buna düşmeyeceksiniz. Şunu diyeceksiniz. Mübadele karşılıklı değişim demek siyasi göçlerin diğerlerinden de farklı. Sebebi siyasi ama karşılıklı değişim. Bulgaristan'la bir siyasi göç yaşandı ama değişim değil. Yani mübadele değil, sadece siyasi göç deriz. Yine Suriye'den gelen göçler var. Yine siyasi ama mübadele değil arkadaşlar. Osmanlı döneminde Ermenilerin zorunlu göçü var. Yine siyasidir ama mübadele yine değildir arkadaşlar. Ama Yunanistan'la yaşanan hem siyasidir, hem karşılıklı değişimdir, hem zorunludur. Dolayısıyla bu göçe mübadele deriz. Unutmayın, Türkiye birçok ülkeyle siyasi göçler oldu. Almanya ile ekonomik göçler, işçi göçleri oldu. Ama karşılıklı değişim dediğimiz mübadele göçü sadece ve sadece Yunanistan'la oldu. Bunu unutmayın. C şıkkı burada çeldiricidir. Doğru yanıt A şıkkıdır diyebilelim.